Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E-futbola kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama maça gidelim ve turnuvaya geçelim. Maçımızı atalım bakalım. Devam et. Devam et. Tamamdır. Maça git. Çekya. Bakalım şimdi Çekya'yı kaç kaç yeneceğiz. İleri. Güzel maç olacak. Ve başlıyoruz.
Hello everybody and welcome to today's match. Czech Republic against Turkey.
Yeni Discord sunucusu kurdum. Gelmek isterseniz açıklama kısmından bakabilirsiniz. Diğer oyun videolarıma da oynatma listesinden bakabilirsiniz. İstediğiniz bir oyun varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Demiral verdi şimdi Ünder'e. Ünder. Ünder'e ver. Ünder. Ünder'e ver. Şanoğlu Ünal. Ünal buradan harika bir şut vurdu. Maalesef çok yavaş bir şut oldu. Sıkıntı yok. Aktürkoğlu verdi şimdi Ünal'a. Ünal yapma be. Arda Güler. Harika. Arda yine coşturuyor. Bir önceki maçta Arda ilk 11'de değildi. Şimdi ilk 11'e aldık Arda'yı. Alır almaz da ilk golünü attı.
The goal scorer for Turkey after 10 minutes number 24.
Bir önceki maçta ulan biri eksik biri eksik bir baktım Arda yokmuş. Son dakikalarda soktum ama maalesef maç bitti. Bundan sonra ilk 11'e koyacağım Arda'yı. Hadi yavrum al şu topu, al şu topu. Tamamdır bizde. Hocam ne yapıyorsunuz lan? Bizlerden çalım atıyorlar. Rakibe çalım atacaksınız rakibe. Heh, hadi yavrum çıktı. Maalesef çıktı. Sıkıntı yok. Şu an 1-0 yeniyoruz. Kökçü. Kökçü kaptı topu, konuşamadım kusura bakmayın. Ünal. Ünal. Geri dön. Şuradan at, şuradan at. Vur bakayım. Harika. İkinci geldi. Gol de Ünal'dan geldi. Hemen geçelim ara sahneyi.
İki tane harika gol oldu. Çekya daha ne yapsın? Daha bir sürü gol yiyecek. Hadi Çalhanoğlu. Çalhanoğlu verdi pasını maalesef. Yine Çalhanoğlu. Hocam şu pas geçsin artık. Kadıoğlu derken kaptırdı Kökçü. Ver ileri ver. Zınk. Hadi Ünal. Yemeyin lan birbirinizi. Hadi şuradan harika bir şut. Tüh be, kaleci kurtardı. Tamam, sıkıntı yok. Köşe vuruşu umarım güzel olur. Köşe vuruşlarını maalesef çok kötü vuruyorum. Alışamadım hala köşe vuruşlarına. Bak gitti. Kötü vurduk. Ünal yapma be. Vur şuradan beri. Tüh, olmadı maalesef. Sıkıntı yok. Maç garanti bizde. Hadi kaleci, seni bekliyoruz. Demiral kafayla çevirdi. Şimdi Kökçü. Kökçü. Ver bakayım pasını. Ya ne yapıyorsun? Kötü pas verdik. Şimdi Demiral. İleri doğru Kökçü. Kökçü'den Ünal'a. Demiral şök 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 şök. Hocam ileri verin ileri. Bunlar birbirlerini sakatlayacaklar.
2 added minutes has been indicated.
Arda Güler. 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 Güler rakibini geçti. Güler derken maalesef. Şimdi Arda Güler. Aktürkoğlu. Oo, güzel vurduk ama maalesef ilk yarı hızlı bitti. Nerede ilk yarı bitti kardeşim? İlk yarı bitti. Hemen ikinci yarıya geçelim bakalım. Durum Türkiye 2, Çekya 0 derken hocam kötü başladık maalesef. Al bakayım. Arda Güler. Güler. Yavrum Güler.
Şuradan vursak belki gol olur mu derken hadi yapma be. Ünal'a güzel, güzel gelseydi belki atardı ama. Yine Arda. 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 Yapma be. Kaleci tuttu maalesef. Çok güzel vurduk ama maalesef kaleci kurtardı. Ünal maalesef. Hadi. Allah kapmış topu. Biriniz alın lan. Vur güzel bir şut. Yapma be. Bizde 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 bizde. Çalhanoğlu. Ünal. Ünal. Hocam şöyle yavaş ha. Şuradan vur bakayım. Öyle şükür üçüncü gol de geldi. Ara sahneye geçelim hızlı bir şekilde atmaya devam edelim.
The attendance for this match was 71,898.
Hocam çalımla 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 Ünal. Ünal. Kimse yok mu ileride? Pas verecek yokmuş maalesef. Veremedik pası. Ya ne yapıyorsunuz çocuklar? Tam Arda. Arda da kapamadı ki. Heh, şimdi kaptı Arda. Arda. Ver bakayım pası. Çok kötü pas verdik. Geri kaptık topu. Maalesef kaleci ileri oynadı. Güzel geri kaptık. Verdik pasını. Vurduk şutu. Maalesef kaleci kurtardı. Olsun, sağlık olsun.
Substitution for Czech Republic, number 7, Barak. Coming on the field is number 26.
Yine bir kötü bir vuruş. Vur şuradan. Yapma be. Hadi Çalhanoğlu. Tamam, Çalhanoğlu kaptı. Çalhanoğlu ilerledi. Çalhanoğlu hocam. Hadi. Yine mi köşe vuruşu çıktı herhalde bu sefer. Yine köşe vuruşu. Hocam köşe vuruşlarını ben yapamıyorum ki. Köşe vuruşlarında iyi değilim maalesef. Kadıoğlu. Kökçü. Maalesef kapamadık topu. Hocam penaltı.
Hadi şuradan at be. Güzel. Aradan boşluğu bulduk ve dördüncü golü yapıştırdık. Çalhanoğlu harika bir gol attı. Geçelim ara sahnelere. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Ara sahneleri uzatırsak dakika da uzar.
Scorer for Turkey after 82 minutes is number 20.
Ünal. Hadi biriniz kapın şu topu. Kaleciye döndüler. Kaleci pasını verdi.
Substitution for Czech Republic, number 15.
Biz de o pası hemen kaptık. Ver bakayım.
Coming on to replace him number 4.
Ünal. Yapma. Ünal'a gelseydi bir gol daha gelirdi bence. Ama sıkıntı yok. Tamamdır bizde. Arda. Arda koş Arda. Maalesef çalımlayamadı.
There will be 5 minutes added time.
Hocam ne yapıyorsunuz? Ben de pası aldı sandım. Koşmaya çalışıyorum ileri doğru. Derken 90 artı 5. Bayındır. Hocam kafası yarıldı. Söyüncü. Vur ileri doğru. Hadi maç bitecek hadi. 5-0 bitsin bari. Ve maç bitti. Güzel maç oldu. Biraz oynamakta ilk yarı sıkıntı çektim. İkinci yarı toparladık biraz. 4-0 bitti maç.
Substitution for Czech Republic, number 8.
Bitmedi mi?
Coming on the field is number 25.
Hocam normalde bitmesi lazım. Hala oyuncu değişikliği yapıyorlar. Ve bitti maç. Güzel galibiyet 4. Güzel maç oldu. Diyeceğimi dedim zaten, ben ara sahnelerine geçelim. Yavaş yavaş kaydımızı bitirelim ondan sonra bakalım kiminle bir sonraki maç. Ver bakalım ödüllerimizi. Güzel, etkinlik tamamlandı. Hocam bu kadar mıydı? Etkinlik tamamlandı diyorsun. Daha oynayamıyoruz mu burada? Bir daha başlangıçta oynayabiliyoruz. Şura. Tam artık burada oynarız. Orta seviye. Profesyonel değilim. Orta seviye iyidir. İleri. Değil mi? Ortada oynuyoruz. Tamam. Kritik oyuncular. Sırbistan. Bir sonraki maç Sırbistan'la. Şimdilik benden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.